Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin. Bir adet Ekvador gülü ne kadardı acaba?
300 TL.
300 TL. Ben 40 adet alabilir miyim lütfen?
Tabii ki.
Bu arada buradan huzur evine gideceğim. Bir indirim de yapabilir miyiz?
Tabii bizim de katkımız olsun. 200 TL.
Tamamdır, çok teşekkürler. Ne kadar süre hazırlanması?
20 dakika evde.
Tamamdır, bekliyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bak sana ne getirdim. Almak ister misin?
Teşekkür ederim.
Nagihan Başkanım, nasılsınız? Yerim ben. Buyurun.
Ah, çok teşekkür ederim.
Senin kadar güzel olmasa da.
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Sağ ol.
Merhaba Gürsel Hanım, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Bak sana ne getirdim.
Ay niye zahmet ettiniz?
Estağfurullah anneciğim.
Çok teşekkür ederiz.
Al bakalım. Bir kokla, kokuyor mu?
Sağ ol bir tanem. Kokuyor.
Ah hadi.
Bir de ah, ah yanağında.
Muah. Muah. Bir de gel göbek atalım seninle. Dön bakalım şöyle bir görsünler senin güzelliğini ya.
Na na nam, na na nam.
<laughs> Tamam, çak. Güzelim merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Sana bak hediye getirdim.
Çok güzel. Kokmuyor ama değil mi? Çok güzel.
Az bir şey kokuyor.
Az bir şey kokuyor.
Tamam, çak o zaman bir beşlik.
<laughs> Çaktım.